Evet sayın seyircilerimiz, VOLGA AYHAN'la Türk Düşüngü izlencemize hoş geldiniz. Bugün sizlerle tefekkürün boyutlarını konuşacağız ve derin uzay, yıldızlar alemlerine giriş yapacağız adeta. Diyelim ki şimdi tefekkür nasıl yapılır? Yeni bu işi öğrenenler için. Yani düşüngü demek tefekkür demek. Bu konuda VOLGA Ayhan nasıl bir girizgah yapmak istersin? Hoş geldin. Şimdi tefekkür yaparken bir sonuca varmak üzere mi yapmalıyız yoksa sadece hayal kurmak da yeterli mi? Hayal kurarak da tefekkür olur mu? Çok derin konular düşünmek mi lazım? Ya da mesela ben bugünkü tefekkürümde düşüneceğim, düşüneceğim, düşüneceğim. Bir sonuca varamasam bile yarınki tefekkürümde belki varırım diyerekten tefekkürden vazgeçmeyecek miyiz? Şimdi mesela kendi kendine oturdu insan, kağıdı kalemi eline aldı. Ruhla aklı ben arasındaki bağlantıları tefekkür edeceğim dedi. Bu bir yöntemdir. Ya da daha başka başlıklar açtı kendisine. Bunu yazarak da yapabilir, kendi kendine konuşarak da yapabilir. Ya da bir arkadaşıyla, bir dostuyla konuşarak da yapabilir. Ya da bizim gibi böyle program izlence yaparak da şu anda biz tefekkür yapıyoruz. Kendi tefekkür yöntemini insan kendisi mi belirlemeli yoksa başka yerlerden de yöntem belirlerken destek almalı mı? Yani mesela akıl ile ruhun bağlantısını kendi kendine soracak. Bunu bir yöntem olarak düşün. Veya başka sorular sorma üzerine gidecek. Başka kavramları karşılaştıracak ya da onlarla ben onları şu kavram açısından inceleyeceğim diyecek. Ben onları farklı bir şey, yani ucu bucağı sınırı yok yani nasıl yapabileceklerinin. Bunu yöntemi kendileri mi belirleyecek yoksa bence kendileri belirleyecek gibi geliyor bana ama arada bir böyle bizim gibi söyleşileri izleyerek de fikir alıp kendi fikirlerini üzerlerine katıp yoğurarak başka sonuçlara da varabilirler yani. Tefekkür tefekkür diyoruz. Nasıl yapılacağını da anlarlarsa onlar için bambaşka ufuk noktaları açılacak.
Bir de bilgi her yerden geliyor. Yani hayatın içinde çok fazla bilgi var. Tabii manipülasyonlar da var, yanlış bilgiler de yönlendirmeler de var ama yine insan devamlı tefekkür halinde ve düşünce halinde olursa oradan da öğrenebilir. Yani öğretmen hayatın kendisi olur. Bir ağaçtan, bir çiçekten, bir böcekten de öğrenebilir, değil mi? Yine hayatı okuyacağız ama öğretmen böyle küçük dokunuşlarla bize yön verecek. Öyle bir şey söyleyecek ki mesela biz hayata öyle bir yerden dokunacağız ki o öğretmenin sayesinde ulaşmamız gereken o çözüme, sonuca daha rahat, daha çabuk varacağız. Evet, yani çok önemli örnekler verdin yani bu üzerinde düşündüğümüz hakikati anlamak yolunda. Tefekkür nasıl yapılır? İşte atalarımızı anlamak, bilgelerimizi anlamak gerekiyor. Değil mi? Başka neler söyleyebilirsin? Yani hayatımızda daha çok Kur'an'a yer ayırmaya çalışmamız lazım ama kaynağına, özüne, kendisine, doğru çevirilerden. Ama ben daha Kur'an'ı bitirmedim, şimdi Türklüğe daha başlayamam, bakamam da dememek lazım. Tarihtir, biyolojidir, fiziktir bu konulara. Vakit buldukça her şeye vakit ayırmaya çalışmamız lazım. Küçük küçük de olsa. Ancak tabii ki Kur'an'a ayrı bir önemli ihtisas göstermemiz lazım. İhtimam göstermemiz lazım. Daha öz Türkçe kelimeleri kullansak daha güzel olur. Önem vermemiz lazım. Öncelememiz lazım. Kur'an'ı doğru anlarsak zaten diğer şeyler de kolay gelecek. Tefekkür de daha kolay gelecek. Ama yani güvenilir kaynaklar lazım bize. O yüzden en güvenilir kaynak birçok farklı konudaki, farklı alandaki konuların doğru mu değil mi diye turnusol kağıdı gibi kontrol edildiği nokta Kur'an'ın kendisi aslında. O şekilde anlamamız lazım. Ya bu Kur'an'la çelişir mi, çelişmiyor mu diye bakmamız lazım değil mi? Birçok kavramda. Yani şöyle bir düzeltme, ya düzeltme haşa, Kur'an teyit noktasıdır derken bu Kur'an'a göre doğru mu? Kur'an'ın içinde olmayabilir. Mesela başka bir şeydir. Kur'an'ın içinde olmayan bir şeydir. Kur'an bunu reddediyor mu, reddetmiyor mu diye bakmamız gerekiyor. Evet. Evet, bu anlamda ben Tengri inancına çok güveniyorum. Yani batıl değildir, haktır. Kur'an'la çelişmez. Kur'an'da Tengri inancını reddetmez diye düşünüyorum.
Hakikat Kur'an'dandır. Hakikat kaynak olarak Kur'an'dan gelir ama Tengri inancında da vardır diye düşünüyorum. Doğuşların ve başlangıçların tek sahibi diye çevirdim. Tan yerinin sahibi diye çevirenler de var. Araştırabilirler. Yani doğuş demek zaten tan. Tan. Tanrı dediğimizde de onun tek yöneticisi, sahibi diye düşünebiliriz. O da doğuş başlangıç zaten her şeyi kapsayan bir şey değil mi? Sonları da ona ait. Sonlar da ona ait aslında. Sen ne diyorsun bu konuda? <laughs> Şimdi bununla ilgili e, ha yeni bir sorum var. Yani bu uyku sonrasının ölümden sonraki bilinç olduğunu iddia eden var. Veya ölümden sonraki o bilinç bahsettiğim bilinçle alakalı mı? Yani o üst bilinçle alakalı mı? Evet, iletişim diyelim. Yıldızlarla iletişim daha güzel olur. <laughs> Evet. Evet, o kelime biraz rahatsız etti beni diyalog deyince ama öyle değil aslında yani. <laughs> Evet, evet, evet. Ondan biz bahsetmiyoruz yani. Evet. <laughs> Yıldızların iletişiminden bahsediyoruz. Evet. Hmm. <laughs> Evet. Hmm. Ben o sözü yanlış düşünmüşüm. Alimler çoğalttı diye düşünmüşüm. Ama öyle de düşündüğünde o tek bir noktayı iyi niyetle farklı ilim dallarına dökmüş de olabilir alimler. Ama cahiller deyince iş değişiyor. Şöyle bir anlam olabilir mi? Bazı insanlar maalesef bir şey söylediğin zaman o söylediğin şey hakkında hiçbir fikri yoksa, bilmiyorsa sinirlenebiliyor, reddediyor. Ya bırak şu konuyu kapat falan diyebiliyor. Anladın mı? Maalesef böyle insanlar var. Ya bilmiyorum demek aslında erdemdir. Ama bazı insanlar gerçekten bilmediği şeylerin düşmanı olabiliyor. Bunu da ayrı bir boyutta değerlendirebiliriz sanırım. Orada ben sözü yanlış hatırlamışım ondan dolayı. <laughs> İlk girişte yanlış söyledim yani o yüzden. Evet, başka güzelliklere devam edelim.
Tabii ki. Notalar canımız. Eyvallah. Hmm. Mesela sen çok güzel örnek verdin. Ben de bir misal olarak bir elmanın mesela bir teknoloji icat etseler, onun çıkarttığı frekansları müziğe dönüştürse, mesela o elma nasıl bir beste yapar? Ya da <laughs> yıldızların yaptığı frekansların o değerlerin notaya dönüştürüp bir şey çıkarsan o yıldızlar neler bestelemiş? Ne senfoniler ne yani yaratılışı peki nasıl keşfedebiliriz? Yani çok çok derin bir soru. Yani bilmediğimiz o kadar çok şey var ki bilmiyoruz, bilmediğimiz ve ne kadar bilirsek bilelim. Mesela senin de öyle. Yine de bilmediğimiz çok şey var yine değişmiyor. Gökten konuşup yere inmeli. Atmosfere anlatmalı. O sonuca varmak için böyle devam edelim. Ulaşacağız yavaş yavaş. Şöyle aslında aklını şöyle çalıştırıyor. Çalıştırıyor. Yani hem yaptığın o melodi de insanlara öyle başka tefekkürler oluşturabiliyor ki sen başka bir tefekkür oluşturuyorsun. Mesela dinliyorsun. Sen gülünce güller açar gül pembe. E, anneannesini düşünerek yazıyor ama sevgilisi için düşünerek dinleyen de var. Yani tefekkür ettiriyor müzik. Evet, vardım Kırklar Meclisi'ne işte heyecan dediler diyor ya. O Kırklar Meclisi nerededir? Aslında Kırklar Dört Kapı Kırk makamındaki kırklar mı acaba? Kırk yani yediler var değil mi? Kırklar var. Yani kurtarıcı beklememek gerekiyor. Ancak kurtarıcının kendimiz olduğumuza inanmamız gerekiyor. Ama tek kurtarıcı benim demek de yanlış. Yani benim gibi kurtarıcılara da ihtiyaç olduğunu düşüneceğim dünyadaki sorunların çözülmesi için. Çok kısa bir başka konulara da girelim yani. Oktan Keleş, Kamota TV'ye selam olsun. Oradan takip edebilirsiniz. Evet. Yani o yıldızlar ve müzik konusu önemliydi. Tefekkür nasıl yapılmalıdır konusunu işledik. Bunları toparlayacak birkaç cümle daha alalım. Sonra başka konulara geçeriz diye düşünüyorum.
Yıldızı acaba yıl tozu veya yıl tuzu olarak mı düşünmüşler? Yani yıl tuz, yıl tuz gibi. Kazak Türkçesinde juldız, orada da yol tuz, yol tuzu mu acaba? <laughs> Yol tuzu. Eyvallah. Ya buralar üzerinde de çok düşünebiliriz yani başka kapılar açacaktır diye düşünüyorum. Bir iç uzay dış uzayla alakası var mı? İki, yani iç uzay dış uzay kavramlarıyla da alakası var mı? Bir de kendimizi uzaktan izlemek, yani kendi hayatımızın dışından bakmak gibi de anlayabilir miyiz kendimizi? Şu anlamda düşünmek lazım. Bilge sözcüğü mesela, bilge bir anlamı var sözcüğün. Başka bilge kağanlar da var. Şimdi sen Zülkarneyn sözcüğüne bir anlam ithaf edersen ki onun gibi olanlara da Zülkarneyn demiş de olabilirsin. O da düşünülebilir. Bilge olanlar gibi. Gezegenden gezegene geze geze gitmişler. <laughs> Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın için. Seni severek ve bekleyerek özlüyoruz. <laughs> Herkes seni <laughs> çok izlemek istiyorlar. Böyle sürçülisan ettik. Affola, aşkola. Yine yeni bir izlencede görüşmek ümidiyle diyorum. Rica ederim. Önemli olan birbirimize faydalarda bulunmak, fayda sağlamak, bilgilerimizi yükseltmek ve farklı boyutları birlikte keşfetmek, geliştirmek. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar. Türk Düşüngü yeni bölümüyle sizlerle karşınızda olacak. <laughs> Çok çok yakında. Sizi çok seviyoruz. Sevgiler, saygılar, esenlikler. Tengri bizmenen aşk ile illahu.